Herkese merhabalar arkadaşlar. Adobe Illustrator'la tişört tasarımı serimizin ikinci videosuyla karşınızdayım. Bu videoda bir rock grubu olan A C D C ile ilgili bir e, tişört tasarlayacağım. Öncesinde A dört boyutunda ve C M Y K formatında bir doküman oluşturdum. Vektörel formatta olacağı için boyutun çok önemi yok bizim için. Ben genellikle tasarımlarımda A dördü kullanıyorum. Ve öncesinde bazı e, renkleri ve sloganları, içerikte kullanacağım fontları, tekstleri bir kenara not ettim. Tasarımımıza başlayabiliriz. Sol taraftan Rectangle tool'umuzu alıyoruz ve boydan boya bir arka plan oluşturmak üzere bir dikdörtgen çiziyoruz. Damlalık aracımla dikdörtgenime ortadaki rengi uyguladım. Daha sonra klavyeden kontrol ikiye basarak arka planımı kilitledim. Hemen şurada oluşturduğum A C D C fontumu aldım. Şu an en arkada olduğu için görünmüyor. Sağ tuş, Arrange, Bring to Front dedim. Ve A C D C grubuna ait kendilerine has fontu, yazı karakterini uyguladım. Yazı karakterini videonun açıklama kısmından bulabilirsiniz. E, logoyu bilenler bilir. A C D C'nin e, logo type'ında tam ortada bir yıldırım işareti var. Eğer siz e, bir karaktere, bir işte rock grubuna has bir font indirdiyseniz o karakter içerisinde yine o gruba has detaylar bulabilirsiniz. Ne demek istediğimi anlatayım. Şuraya çift tıkladım tam ortaya. Bizim Glyphs diye bir menümüz var, panelimiz var. Hemen şurada. Eğer sizde yoksa Type Glyphs'ten aktif edebilirsiniz. Klavyemizde olmayan veya o fonta has bazı karakterlere buradan ulaşabilirsiniz. Mesela işte orijinal sembolü var. İşte euro işareti var gibi. Burada da e, logonun içerisinde bulunan yıldırım işaretini buraya yerleştirmişler. Mesela şurada da başka bir yıldırım işareti var. Bunun gibi. Siz de e, eklediğiniz fontlara bu şekilde bakarak değişik karakterler elde edebilirsiniz. Özellikle el yazısı fontlarda mutlaka buraya bakmanızı, incelemenizi tavsiye ederim. Bununla ilgili ileride bir video çekeceğim. Bu paneli kapatıyorum. Burayla işim yok. Şimdi olayın tipografi kısmına geldik. Karakterlere baktığımda bazı karakterlerin arasında uyumsuzluk görüyorum. Yani ne demek? A ile C harfininki biraz daha açıkken D ile C harfi daha kapalı. Bu yüzden bunları gidereceğim. Ona göre boşlukları ayarlayacağım. Şuradaki boşluğa geldim. Hemen burada e, karakter aralığı seçeneğini kullanabilirim. Herkesin bildiği bir seçenek şurada. Ama burada normalde kerning dediğimiz olayı kullanıyoruz. Şuradan kerningimizi açtığımız zaman Oraya yakın bir şekilde bir boşluk elde ediyoruz. Yine şurada yıldırımla harfler arasına da biraz kerning verebiliriz. yirmi dört diyelim. Bu da otomatik yirmi dört oldu. Şu an yazım işlemim tamam. Tıkladım. Zoom tool'umu aldım. Mouse'umu sola doğru çekerek uzaklaşıyorum. Sağa doğru yaklaşıyorum. Sola doğru uzaklaşıyorum. Hemen toolbar'ımızdan damlalık aracımı aldım ve buradaki rengi yazımıza uyguladım. Yazıyla şu an daha başka bir işim yok. O yüzden yazıyı ben artık genişleteceğim. Yani expand edeceğim. Bunun için de hemen şuradan Properties paneli altından, özellikler paneli altından Create Outlines diyorum. Şu an bu artık bir yazı değil, bir şekil. Buradayken Object, Path, Offset Path. Türkçe kullanıyorsanız nesne, yol, yolu kaydır. Bir kere tıkladım. bir buçuk milimlik bir yol kaydırma uyguladım. Gördüğünüz gibi dışarıya doğru bir çıkıntı oluşturdu. Normalde kontrol C ile kopyala yapıştır yapıp büyütseniz aynı şeyi elde edemezsiniz. O yüzden offset path olayını kullanmamız gerekiyor. Bunu geriye doğru da içeriye doğru da yapabiliyoruz. Bir buçuk yazdıktan sonra şurada da bazı seçenekler var. Köşeleri işte çıkıntılı mı olsun, oval mi olsun veya kesik mi olsun derseniz buradan kullanabilirsiniz. Ben normal e, köşeli olsun istiyorum. Ve OK'ye bastım. Zoom tool'umu aldım tekrar. Zoom tool'umu sık sık kullanıyorum. Şimdi iç içe iki tane olayımız var. Birincisi eski yazımız şuradaki. Bunu gruplayalım. Bir de en son arkada oluşturduğumuz offset path, yani yol kaydırdığımız çıkıntı olan kısım. Burada kontur rengiyle stroke, dolgu rengini yer değiştiriyorum. Yani dolguyu boşaltıyorum, stroke rengi ekliyorum. Ve stroke rengimin de iki punto gibi bir şey uyguladım. Ve gruptan çıktığımda gördüğünüz gibi böyle bir efekt elde etmiş oldum. Eğer ben yazıyı, teksti bozmasaydım bu görüntüyü elde etmem biraz daha zor olurdu. Elde ederdim ama onu Appearance panelinden yapmam gerekiyordu. O da biraz daha zahmetli. Bu işlemden sonra etrafına bir elips çizeceğim. Elips tool'umu aldım.
Böyle ortadan dışarıya doğru üzerine yazı yazacağım. Bir elips oluşturdum. Ve elipsime dört punto gibi bir kalınlık uyguluyorum. Text'le beraber seçtim ve text'ime bir kere de alt tuşuyla bastım. Bu işlem şu an şuradaki text'imi referans noktası olarak algıladı. Ben hizalama yapacağım için referansım da ortadaki nokta olduğu için ortadaki noktaya göre dairemi konumlandırıyor. Bakın gördüğünüz gibi mesela yukarıya tanımla dediğimiz zaman, hizala dediğim zaman yine A C D C yazısını hiç bozmuyor. Ama daireyi onun çevresinde döndürerek hizalama işlemini yapıyor. Şunu aldım. Kontrol C, Kontrol Shift V dedim. Olduğu yere yapıştırdım ve küçültüyorum. Bunu küçülttüğünüz zaman buradaki çizginin de kalınlığı daha incelebilir. Bunun olmasını istemiyorsanız eğer şuradan Transform diye bir panel var. Yine yoksa Windows'dan açabilirsiniz. Şu en alt kısımda Scale, Strokes and Effects diyor. Bunu tıkladığım anda Kontrol C, Kontrol Shift V diyorum. Küçülttüğüm anda bunun kalınlığı da küçültecek, küçülecek. Büyüttüğüm anda da kalınlığı artacaktır. Bakın şunun kalınlığı daha büyük. O yüzden buradaki seçenek aklınızda bulunsun. Şimdi şu, tam şu araya ve şuraya yazılarımı yazacağım. Ama bunların bozulmasını istemiyorum. O yüzden bunu bir kere daha daha önce iptal edelim. Kontrol C ile bunu kopyaladım. Panelimizi kapatabiliriz. Kontrol Shift V ile tam şunun ikisinin ortasına doğru aldım. Şimdi buraya yazılarımı yazacağım. Önce şuradaki yazımı yazayım. Kontrol C ile bunu kopyaladım. Şuradan Type Tool'umun olduğu yerden Type on a Path Tool diye bir kısım var. Bunun da videosu vardı. Oradan bulabilirsiniz. Tıkladım. Buraya gelip bir kere tıkladığım anda yazı yazmaya hazır. Kontrol V diyorum. Ve yazımı uyguladım. Fontumu uyguluyorum yine aynısını. Yine buradaki Type Tool'a çift tıklayarak Baseline dediğimiz kısmı Center yapıyorum. Ve böylelikle kopyalamada, karşısına almada bana kolaylık olacak. Font size'ı biraz büyütelim.
Şuradan döndürerek en güzel ayarı bulduktan sonra şunun rengini alıyorum. Ve buradaki işlemim tamam. Şimdi bir de karşıya yazı yazacağım. Bunun için bunu kontrol C, kontrol Shift V ile kopyala yapıştır yaptım. Yine buradan Type on a Path Tool'a çift tıkladım ve flip diyorum. Flip deyince karşıya otomatik döndürüyor. Olması gerektiği yere doğru getirdim. Şuradan textimizi direkt yazalım hatta. Back in Black. E, tasarıma başlamadan önce işte grupla ilgili ya da tasarım yapacağımız mecra ile ilgili bilgi edinmemizde fayda var. Ona göre hem onların kullandığı renkler, semboller, sloganlar böylelikle daha gerçekçi ve daha güzel bir tişört tasarımı veya başka bir tasarım oluşturabiliyoruz. Yazımız da tamam. Şurada bir de bin dokuz yüz yetmiş üçümüz var. Bunu da aldım. Buradan yazının stilini kopyaladım. En öne getireyim. Bunu ikiye böleceğim. Bir kısmında on dokuz, bir kısmında da yetmiş üç olacak. bin dokuz yüz yetmiş üç grubun Avustralya'da kurulduğu tarih. Burası da tamam. Şunları silebilirim artık. Şimdi bunu biraz süsleyeceğiz. Şu ortadaki renge geldim. Şuradan şu turuncu rengimi uyguluyorum. Çizgimizi biraz daha küçülttüm. Tam tersi bunu da biraz daha büyüttüm. Şuradan Star Tool'umu alıyorum. Shift ve Alt tuşlarına basarak orantılı mükemmel bir yıldız oluşturuyorum. Yıldızımızı tam ortaya kopyalayalım. Normalde daha uzun uzun e, tasarım yapmak isterim ama e, sürenin çok uzamasını istemiyorum. O yüzden elimden geldiğince tasarımı doldurup e, teknikleri size göstermemin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Bir üç yıldız da buraya kopyalayalım. Şuradaki hatta şöyle yukarıya doğru. Şuradaki de bu şekilde aşağı doğru olsun. Yıldırım sembolümüze çift tıklayarak kontrol C diyorum, kopyaladım. kontrol V diyerek kenarlara yıldırım sembolü atacağım. Birisi burada. Birisi de tam karşısında.
Şimdi şuradaki çizgimizde bir işlem yapmam gerekiyor. Çünkü çizgi çok dışarıya doğru. Hatta genelinde bir işlem yapmam gerekiyor sanki. Böyle daha mantıklı. En dıştaki kontürü seçtim. Klavyeden C tuşuna basıyorum ve kesim aracını alıyorum buradan. Kesmek istediğim noktaya bir kere tıklıyorum. Bir de diğer noktayı bulup bir kere de oraya tıklıyorum. Ve arada kalan yolları siliyorum. Yine aynı işlemi tam karşısı için de uygulayacağım. Tekrar delete dedim. Bir de içerideki çizgimiz için aynı işlemi uygulayacağım. Kesmek istediğim noktalara gelip C tuşuna basıyorum ve silme işlemini gerçekleştiriyorum. Bu işlemimiz de tamam. Şuradaki metnimizi de biraz küçültelim. Yıldızlarımızın konumlarını tekrar ayarlayalım. Evet, şu an gayet içime sinen bir e, tasarım oldu. Tasarıma son kez, son olarak da bazı işlemler uygulamam gerekiyor. Öncelikle hepsini seçtim. Object, Expand Appearance dedim. Ve sonra tekrar Object'e gelip bu sefer Expand diyorum. Birincisinde görünümü genişletiyoruz. İkincisinde tamamını şekle çeviriyoruz. yetmiş üçü biraz hafif dışarı alabilirim. Tamamını seçtim. Hepsini grup yapıyorum. Ve şuradan daha önce indirdiğim, yine videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Eskitme efektini üzerine yapıştırıyorum. Efektimi aldım. Tam şeklimin üzerine doğru yerleştiriyorum. Boyutu yetmedi. Şuradan biraz sündüreceğim. Boş bir yere tıkladım. Ve her ikisini birden seçtim. Şu an ön tarafta eskitme efektim, arka tarafta ise benim e, şeklim, logom mevcut. Şuradan Transparency paneline geliyoruz ve Make Mask diyoruz. Daha sonra şuradaki klibe bir kere tıklayıp gördüğünüz gibi eskitme efektimi elde etmiş oldum. Tıkladım. Şu an istediğim gibi taşıyabilirim. Kontrol C dedim ve Photoshop'taki mockup kısmına geçtim. Buraya Kontrol V diyerek yapıştırıyorum.
Biraz boyutlandırdım. Kontrol S diyorum. Ve tişört mock-up'ıma biraz büyük olmuş. Biraz daha küçültelim. Gördüğünüz gibi tasarımımızı uygulamış olduk. Bu şekilde bu efektleri kullanarak siz de tişört tasarımı oluşturabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde, bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.